Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün on dört Mart iki bin yirmi beş günlerden Cuma, saatlerimiz on yedi elli üçü gösteriyor. Altın tarafında rekorlar geldi, yeni rekorlar. Hatta dokuz ay sonrası için hedef verilen, yani yıl sonu için hedef verilen üç bin dolar seviyesi ons altında bugün geçildi arkadaşlar. Hem ona bakacağız, hem gram altın tarafına bakacağız, gümüşü inceleyeceğiz, borsalara bakacağız ve asıl önemlisi bu yükselişler neden geldi? Aniden ons altının, dolayısıyla bununla birlikte gram altının ateşi niye yükseldi? Neler oluyor dünyada? Altın niçin yükseliyor? Yükselmeye devam edecek mi? Kim bunun sebebi ya da nedir bunun sebebi? Bütün sebepler bir araya mı geldi? Bunların hepsini inceleyeceğiz arkadaşlar. Öncesinde vermiş olduğunuz desteklerden dolayı hepinize ayrı ayrı teşekkür ederim. Abone olarak destek veren arkadaşlarımın sayısı her geçen gün biraz daha artıyor. Onlara da buradan ayrıca teşekkür etmek istiyorum. Şimdi arkadaşlar bakın, ons altın iki bin dokuz yüz seksen beş dolar şu an için yüzde sıfır nokta on iki bir geri çekilme olmuş. Ons altın üç bin dört dolar seviyesine kadar yükseldi. Oradan az da olsa bir geri çekilme oldu. Yani şu an için bakacak olursak yirmi dolarlık bir geri çekilme oldu. Dünkü videomda hatırlarsınız arkadaşlar, iki bin dokuz yüz altmış ve üç bin dolar arası düzeltme gelebilir dedik. Şu andaki bu düzeltme çok büyük bir düzeltme gibi gelmeyebilir ama aşırı bir yükseliş var arkadaşlar. Yani onu da yabana atmamak gerekiyor. Bakın şöyle yakın geçmişi kısaca hatırlayalım. Özellikle yılbaşından beri, yani bir Ocak'tan beri sekiz hafta aralıksız altın yükseldi arkadaşlar. sekiz hafta. Zaten en çok dokuz hafta üst üste yükselmiş. dokuzuncu hafta az da olsa bir düşüş gördü ons altın. iki bin sekiz yüz otuz üç dolara geldi. on üçüncü haftada iki bin dokuz yüz otuz dolarları gördük arkadaşlar ama burayı geçemiyordu. Sonunda önce iki bin dokuz yüz otuz doları, ardından da en yüksek seviyesi olan iki bin dokuz yüz elli altı doları geçti ve ondan sonra da işte gördüğünüz gibi bugüne geldik, üç bin dolar geçildi. Neydi altını yükselten ons tarafında arkadaşlar? İşte Trump'ın tarifeleri ve şu anda da bugün içinde geçerli arkadaşlar bu sebep. Trump'ın tarifeleri altının ateşini arttıran en önemli etken. Merkez bankalarının altın toplamasını falan hepsini solladı. Ve üst üste iki gün iki veri geldi Amerika Birleşik Devletleri tarafından. Bir tüketici enflasyonu geldi. Beklenenin altında geldi. Bu çok iyiydi. Altını besledi arkadaşlar yükseliş yönünde. Tabii aynı zamanda gümüşü de. Hafif kıpırdanmalar başladı. Ertesi gün üretici fiyatlarında da gerileme görülünce artık Ons altın aldı başını ons gümüşle birlikte yükselmeye başladı. Artık Fed faizleri indirecekti. iki bekleniyordu. Artık üçten fazlası bile beklemeye başladı e, piyasada yatırımcılar ve bunlar hep altını, gümüşü, A B D borsalarını destekleyecek unsurlardı. A B D borsaları burada biraz e, negatif ayrıştı ama kıymetli metaller tarafı hem güvenli liman özelliğiyle hem de faizlerdeki A B D tarafındaki faizlerdeki indirim beklentisiyle aldı başını gitti arkadaşlar. Bununla da kalmadı. Ukrayna-Rusya tarafındaki ha bugün ha yarın bitecek, e, ateşkes imzalanacak derken e, düşen haberler hiç de böyle olmadığını gösterdi. Bir aylık otuz günlük yani bir barış imzalanmasını Ukrayna hemen kabul etti Zelenski. Fakat Putin dedi ki benim şüphelerim var. Ben kalıcı barış istiyorum. Yani oturalım masaya, kim ne alacak, kim ne verecek, kalıcı bir barış yapalım. Şimdi ben otuz gün süre vereceğim. Bunu Ukrayna tarafı toparlanmak için kullanacak. Sağdan soldan silahlar gelecek. Yeni ordu düzenlenecek. Kendisine bir çeki düzen verecek. Bana gene saldıracak. Yok dedi. Sonra kurmaylarından da açıklamalar geldi ve aynı şekilde otuz günlük bir ateşkes değil, kalıcı barış dedi Rusya tarafı, konu kapandı. Bu da aslında jeopolitik risklerin hala devam edeceği anlamıyla altın tarafına destek verdi. Kısaca özetlediğimi düşünüyorum. Şimdi gelelim altındaki beklentilerimize gelmeden önce kısaca yine bir tur atalım ki arkadaşlar neden böyle altın yükseliyor, kafamızda soru işaretleri kalmasın. Şimdi sırasıyla haberlerden gidelim. Trump'ın tarifeleri bakalım başımıza neler açacak. Trump günün ilk ışıklarıyla birlikte karşımıza şu haberlerle çıktı. Avrupa Birliği içkilerine tarife tehdidi. Dedi ki Avrupa Birliği'nden ithal edeceğimiz alkollü içeceklere yüzde iki yüz vergi uygularım dedi. Bakın tehdidi bile yetti piyasaları karıştırmak için. Bitmedi. Kanada A B D'nin çelik ve alüminyum tarifelerini Dünya Ticaret Örgütü'ne şikayet etti. Bakın arkadaşlar bitmiyor. Hep Trump haberleri. Fransa Merkez Bankası Başkanı da Donald Trump'ın politikalarının dünyanın en büyük ekonomisi için bir trajedi olduğunu söyledi. Hem Amerika için hem de tüm dünya için dünyayı alt üst edecek tarifeler arkadaşlar. Buna herkes hemfikir. Peki Avrupa Merkez Bankası Başkanı Christine Lagarde ne dedi? Ticaret savaşları dünya ekonomisine zarar verir dedi. Sadece bu Trump'ın tarife uyguladığı ülkelere değil, Trump'ın kendisine de zarar veriyor aslında. Hem dünya hem de Amerika Birleşik Devletleri stagflasyon olmasa da kısa zamanda resesyona girecek. İşte altındaki fiyatlamanın nedeni sadece bu saydıklarım, sadece bu saydıklarım birkaçı dünyayı gerçekten bir resesyon kaygısı içerisine soktu Trump. Bu yüzden de güvenli liman özelliği çalışan altın yükselişine devam ediyor. Fakat her zaman söylediğim bir şey var.
E, zaman zaman videoların altına sistemler geliyor ama ne zaman düzeltme olacak diye. Arkadaşlar düzeltme olmadan olmaz. Hiçbir şey sonsuza kadar yükselmez. Bakın işte ons altını açtım. iki bin dokuz yüz seksen bir dolara kadar geriledi. yüzde sıfır nokta yirmi dört bir geri çekilme var. Yani birileri buralarda aşırı kar etmiş durumda. Bir kar satışı gelmeme ihtimali yok. Bunu siz, ben, arkadaşlarımız, çevremizdeki insan, insanlar değil arkadaşlar. Büyük balinalar var. Bu fiyatları buralara getirenler onlar. Bir yerde bir şekilde kar satışı yapacaklar. Kar satışı yaptıklarında buralar alım fırsatı olarak değerlendirilmelidir. Videomun başında ne dedim? dokuz ay sonra, yani e, yıl sonu itibariyle ne bekliyorduk arkadaşlar? üç bin dolar, üç bin iki yüz dolar arası bir yerde olmasını bekliyorduk ons altının. İşte bakın altın iki bin dokuz yüz seksen iki dolar şimdi üç bin doları geçti. üç bin dört dolara kadar çıktı. Yani daha nerelere kadar gitmesini bekliyoruz ons altının soluksuz olarak diyorum. Tabii ki gün geldiğinde beş bin dolarda olacak, on bin dolarda olacak, belki on beş bin dolarda olacak ons altın. Ama bu yıl yıl sonuna kadar nerelere gelmesini bekliyoruz? Bence bir düzeltme olabilir. Bunu kaygıyla karşılamayın. Düzeltmeleri de alım fırsatı olarak değerlendirin derim. Gram altın şu anda üç bin beş yüz on beş T L, yüzde sıfır virgül sıfır altı bir geri çekilme var. Gram altında bugün üç bin beş yüz kırk üç T L'ye kadar yükseldi. Kapalı çarşıda üç bin beş yüz altmış beş üç bin beş yüz yetmiş T L arasında alıcı buluyordu. Böyle hızlı yükselişlerde aslında kapalı çarşıya baktığınızda anlayabilirsiniz. Kapalı çarşı fiyatları eğer bankalar arası kura yaklaşıyor ise e, burada bir düzeltme gelme ihtimalinin yüksek olduğu anlamını çıkarabilirsiniz. Bugün yirmi yirmi beş T L'lere kadar e, kapalı çarşı ile bankalar arası kur makası kapanmıştı. Buradan da anlıyoruz ki bu hızlı yükselişlerin ardından mutlaka kısmi bir geri çekilme beklentisi hakimdi bugün ve gördüğünüz gibi de az da olsa bir miktar geri çekilme oldu. Buna bir düzeltme diyemeyiz ama olası kar satışlarına da hazır olmakta fayda var. Gümüş tarafına baktığımızda otuz üç dolar yetmiş iki sent seviyesinde, otuz üç doların üzerinde tutunuyor arkadaşlar. Şu anda biraz geri çekilme olsa da yüzde sıfır nokta kırk üç bir geri çekilme var. otuz iki elli seviyesinin üzerinde olması, otuz üçün de üzerinde tutunuyor olması yükselişler devam edecek anlamına geliyor arkadaşlar. Gram tarafında otuz sekiz T L'yi takip ediyorduk. Onun da üzerinde otuz dokuz lira altmış beş kuruş seviyesinde. Burada da şu an için yükselişlerin devam etmesini bekleyebileceğimiz seviyelerde olası kar satışları olabilir. Gümüş yatırımcısı olan arkadaşlarımız bu düşüşleri orta ve uzun vadeli yatırımcı iseler. Çünkü ben altıncı aydan sonra bu artık e, Savaşları durulduktan sonra, jeopolitik riskler bittikten sonra gümüşteki asıl yükselişi bekliyorum. Orada da öngörüm altıncı ay gibi arkadaşlar. Bunu her zaman zaten videolarımda söylüyorum. Dolar T L tarafından altının ve gümüşün gramına destek geldi mi diyecek olursanız şu an için hala o takip ettiğimiz seviyelerin üzerine e, daha hızlı adımlarla yükseliş kaydetmedi ve dolar T L kurunu buralarda tutmak için Merkez Bankası'nın yeterli rezervleri olduğunu da biliyoruz. Ama bu ne kadar sürdürülebilir? Her zaman diyorum ya, Merkez Bankası istediği sürece, ama Merkez Bankası eğer ki bu seviyeleri e, oldukça yavaş bir şekilde yukarı doğru taşıyacak olursa e, gün gelir buradaki biriken basınç dolar T L kurunu daha kötü şekilde etkileyebilir. Bunu da söylemek istiyorum. Borsa tarafına baktığımızda BIST yüz endeksi şu an için on bin sekiz yüz otuz altı puan seviyesinde yüzde birin üzerinde bir yükseliş var. Bugün de bir miktar yabancı girişinin olduğunu da görüyoruz. O da biraz yukarı doğru taşıdı tabii ki borsayı. Aynı zamanda Avrupa Birliği'ndeki parasal genişleme ve bizim de Avrupa Birliği, özellikle Almanya bizim pazarımız olması dolayısıyla borsada işlem gören ve Avrupa Birliği ile ticaret yapan şirketlerin özellikle askeri alanda olası bir pazar oluşacağı beklentisi borsada aslında itici bir güç oldu. Artık bundan sonra en yüksek görmüş olduğu seviye olan on bir bin iki yüz elli iki puan seviyesini geçmesini bekleyeceğiz. Eğer olumsuz bir haber akışı olmazsa yükselişler böyle devam ediyor gördüğünüz gibi arkadaşlar. Yaklaşık dört gündür hiçbir şekilde düzeltme yapmadan yoluna devam eden bir borsamız var. Bitcoin tarafına baktığımızda seksen dört bin iki yüz yedi dolar seviyesinde yüzde üç nokta seksen dokuz bir yükseliş var. İsterseniz yeri gelmişken hemen A B D borsalarına bir bakalım. S and P yüzde bir nokta altmış dört yükseliş kaydetti. Nasdaq yüzde bir nokta doksan iki, Dow Jones yüzde bir nokta yirmi sekiz, Russell iki bin daha çok hisseleri, daha küçük hisselerin işlem gördüğü borsada ise yüzde iki nokta sıfır sekiz bir yükseliş var. Dünden bu yana ne oldu da e, düşüşler yerini yükselişe bıraktı diyecek olursanız işte bu belirsizlik ortamı, Trump'ın bugün böyle yarın daha farklı konuşması borsalardaki bu aşırı volatiliteyi de beraberinde getiriyor. Sağlıklı mı? Sağlıklı değil. Şimdi böyle biraz sonra bakarsınız geri çekilmeler olmuş. Bu yüzden çok sağlıklı bir ortam yok. Özellikle riskli varlıklar tarafında en iyi yatırım yine e, kıymetli metaller, özellikle altın tarafında görünüyor. Her ne kadar geri çekilmeler olsa bile bu geri çekilmeler alım fırsatı olarak değerlendirilir. Hiçbir zaman Bitcoin'de ve borsalarda olduğu gibi o çok sert volatiliteleri günlük yirmi, yirmi beş, otuz hatta Bitcoin'de yüzde kırk elli düşüşleri altın tarafında göremezsiniz. Bu yüzden çeşitli varlıklara yatırım yapan bir sepetiniz olsa da ağırlığı oldukça yüksek olan altın tarafında da portföyünüze yer vermelisiniz ki bu bir yer vermelisiniz ki bu bir sigorta olarak sizi risklere karşı korusun. Darphane altın sertifikasına bakacak olursak otuz altı lira doksan dokuz kuruş. Grama çevirirsek üç bin altı yüz doksan dokuz T L. Yine kapalı çarşıyla arasında oldukça büyük fark var. Yaklaşık yüz yirmi T L gibi arada bir fark var. Şu an için oldukça yüksek seviyelerde. Buralar alım için çok uygun değil. Geri çekilmeleri ve özellikle serbest piyasa fiyatına yakınlaştığı zamanlarda alım için uygun pozisyonlar kullanabilir arkadaşlar. Evet arkadaşlar, toparlayacak olursak yıl sonu altın beklentimiz neydi? üç bin, üç bin iki yüz dolardı. üç bin doları zaten gördük arkadaşlar. Yani bir yıl sonra, atıyorum yıl sonunda üç bin dolar olmuş olsaydı evet hedefimizi tutturduk diyecektik. Gördüğünüz gibi dokuz ay önceden hedefimizi neredeyse alt limitte tutturmuş olduk. Artık bundan sonrası için üç bin iki yüz doların üzerinin gelmesi ihtimali biraz daha ağır basıyor. Hatta piyasada üç bin beş yüz dolarların telaffuz edildiğini de duyuyoruz. Bu yüzden bir sıkıntı yok. Altın yatırımcısı e, nihai hedefine doğru ilerliyor. Arada düzeltmelerin olması can sıkmasın. Orta ve uzun vadeli yatırımcı ipi göğüslediğinde oldukça iyi ve risksiz olarak paralar kazanmış olacak. Arkamıza yaslanıp kahvemizi yudumlamaya devam edebiliriz. Evet, izlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım faydalı bir video olmuştur. Faydalı bulduysanız beğenmeyi, abone değilseniz abone olmayı unutmayın lütfen. Bir başka videoda tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.